Cine beş T V'den merhaba, ben Cansu Örmeci. Bugün Global Medya Başkanı Levent Kundakcı ile birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Yakın zamanda bizi neler bekliyor? Biz haberdarız ama izleyicilerimize de paylaşmak istiyoruz ki.
Tabii şöyle, şu andaki projemiz e, kahve festivalimiz var çok yakında. Türkiye Kafe Festival. Türkiye'nin en büyük kahve festivali olacak inşallah. Onun çalışmaları var. Şu an tamamen ona motive durumdayız.
Bu kahve festivalleri son zamanlarda, e, gerçekten sıklıkla duyar olduk. Artmaya başladı. Bunun sebebi nedir?
Kahvenin dünyaya yayılması e, Osmanlı'dan itibaren Türkiye üzerinden olmuştur. Kahve ile ilgili aslında birçok şey konuşulabilir. Biz bunun festival tarafındayız. Ve de kahve sektörü aslında dünyada çok önemli. Petrolden sonra ikinci ekonomi dünyada kahve. Gerçekten çok enteresan. Tabii bu Avrupa'da artık yeni nesil kahve e, çok gelişmiş durumda. Türkiye'de bu aslında bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Piyasa çok geniş ve çok aç bu konuya ve Z kuşağı da kahveye çok e, düşkün.
Peki, e, nasıl geçiyor bu kahve festivalleri?
Kahve festivalleri güzel geçiyor, e, eğlenceli. E, tabii katılımcı markalarımız var. Onlar da etkileşimler yakalayabiliyorlar. Markalarını tanıtabiliyorlar. Ee, dediğimiz gibi yeni bir sektör Türkiye'de aslında yeni, bu yeni nesil kahve yeni. Birçok marka tüketiciyle birebir buluşma şansı yakalıyor.
İlham kaynağınız nedir?
Her iyi proje e, bana ilham oluyor ve beni e, bu anlamda, biz aynı zamanda reklam şirketiyiz biliyorsunuz. Reklam anlamında da, organizasyon anlamında da bunun bir üst level'ına geçmek için, daha iyisini yapmak için motivasyon sağlıyor. Dolayısıyla yapılan her güzel iş ilham kaynağı olduğunu söyleyebilirim.
Düzenlediğiniz projeler arasında sizin için en unutulmaz olanı, aa, harikaydı dediğiniz bir projeniz var mı?
Her proje kendi içinde özel aslında baktığınızda. Hani o kötü, o daha iyi vesaire diyemem ama hani Fashion Week International'ı Türkiye'ye getirdiğimde çok büyük bir organizasyon yapmıştık. Yurt dışından birçok modacı ve sanatseveri, burada moda severi buluşturmuştuk. Bu mesela bende bir heyecan yaratmıştı. Çünkü Türkiye'nin en büyüğünü yaptık ve çok keyifli geçmişti. Ve tabii ki hayallerimiz var, bitmiyor. Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Umarım daha daha iyileri olacaktır.
Bir organizasyon için, e, bir adım atacaksınız. E, o ilk adım ne oluyor? Nasıl bir plan program yürütüyorsunuz? Markalarla çalışıyorsunuz. Bir kriz anında bu krizi nasıl yönetiyorsunuz?
Aslında her şey hayal kurmakla başlıyor. Hayal çok önemli.
E, hayal kurarken daha sonra bu e, rüyalarını görmeye başlıyorsunuz. O kadar çok hayal kuruyorsunuz ki bu sefer rüyalarınıza giriyor. E, daha sonra da bunu planlamaya başlıyorsunuz, geliştirmeye başlıyorsunuz. Ve en sonunda bu tabii süreç bazısında altı ay alabiliyor, bazısında altı yılda alabiliyor yani. E, olgunlaştığında bir proje haline geldiğinde de bunu e, uyguluyorsunuz. E, tabii burada e, yeni bir şeyler keşfetmek vesaire, bunlar çok önemli. Bunlar üzerinde de çalışıyoruz.
Peki başarı kriteriniz nedir bu noktada? Yani bu organizasyon güzel geçti, başarılıydı dedirten unsurlar neler size?
Şimdi şöyle, festivallerde genelde birçok markayla çalışıyoruz. Katılımcı markalarımız oluyor. Tabii ki bu markaların istedikleri etkileşimi almaları bizi çok mutlu ediyor. Bunun yanı sıra festivale gelen ziyaretçilerimiz, misafirlerimiz de güzel zaman geçirmeleri, keyif almaları çok mühim ve bizim için önemli. Tabii en son benim kazandığım para. Para kazanıyorsam da çok keyifli oluyorum yani.
Evet.
<laughs>
Peki e, sosyal medyanın bu organizasyonlardaki rolü ya da bir organizasyon şirketi için rolü nedir? E, siz e, insanlara hangi kanallar aracılığıyla ulaşıyorsunuz?
Tabii sosyal medya çok önemli. Ee, artık dünyada öyle. Çok yeni ve çok aktif bir mecra. Tabii ki biz de kullanıyoruz. Ee, hem misafirlere hem markalara erişmek için çok önemli. Ama tabii sadece sosyal medyanın da yeterli olmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi biz yirmi beş yıllık bir reklam şirketi olarak daha geleneksel reklam mecralarında kullanılmasını öneriyoruz ve biz de kullanıyoruz zaten outdoorlar vesaire, televizyonlar gibi.
Önümüzdeki dönemde sizi hangi projelerde göreceğiz?
Şu an e, Türkiye Kafe Festival devam ediyor ve e, hemen bundan sonra da birkaç noktada daha festivalimizi gerçekleştireceğiz ve devam edecek. Bunun yanı sıra iki bin yirmi altıda e, Fashion Week International var, Ford Models World modellik yarışmamız var. Bunlar ve Christmas Market'imiz var. Şu an onun hazırlıkları da devam ediyor. Ya proje üretmeye devam ediyoruz. Her zaman bizde yeni bir şeyler var. Her zaman aktifiz ve her zaman bir arayış ve yenilik peşindeyiz.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız ve deneyimlerinizi bizimle paylaştığınız için. Global Medya Başkanı Levent Kundakcı ile birlikteydik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.